Merhaba, ben İstanbul Arel Üniversitesi Biyomedikal Mühendisliği öğretim üyesi ve aynı zamanda ArelPOTKAM Merkez Müdürü Doçent Doktor Yeşim Müge Şahin. ArelPOTKAM Polimer Teknolojiler Kompozit Uygulama ve Araştırma Merkezi. Özellikle polimerler ve kompozit malzemeler üzerine spesifik çalışmalar yürüten bir araştırma, geliştirme ve uygulama merkezi. 2017 yılında kuruldu ve aynı sene YÖK'ten onayını alarak kurumsal kimliğine kavuştu. Rektörlüğe bağlı araştırma geliştirme merkezimiz gerek Ar-Ge çalışmalarıyla, gerek kümelenme çalışmalarıyla her geçen gün kendini yenileyerek güçlenmekte. Merkez faaliyetleri kapsamında ArelPOTKAM pek çok sektörle dirsek teması içinde. Bunlar kimya, gıda, tekstil, biyomedikal tıp, inşaat ve işte makina, çevre ve tarım ve enerji sektörleri. Merkez bünyemizde özellikle malzeme geliştirme konularında ekstrüderimiz, enjeksiyon makinalarımızın yanı sıra yine toz metalürjisi ve filament teknolojilerinin kullanıldığı 3D yazıcılarımız var. Bizler burada özellikle malzeme geliştiriyoruz. Sektörün ve akademinin ihtiyaç duyduğu özellikli malzemeleri geliştiriyoruz ve bunların da filamentlerini 3D yazıcılar için çekebiliyoruz. Merkezde toz sinterleme cihazımız var. 3 boyutlu printerımız, SLS cihazımız. Bununla diğer konvansiyonel, diğer geleneksel 3D printerların üretemediği çok mukavemetli ve girift prototip malzemeleri üretebiliyoruz. Böylece akademik ve sektörel ihtiyaçları da karşılamış oluyoruz. Mesela bunlara bir örnek vermek isterim. Kişiye özel stent malzemeleri ya da kişiye özel tarandıktan sonra kişinin kırık boyutlarına uygun bir kemik doku iskelesi üretebiliyoruz. Bununla birlikte merkezimizde Ar-Ge çalışmalarında geleceğin dünyasında büyük bir yer tutacak nanoteknolojik üretimler ve ileri teknolojik malzemelerin üretimleri konusunda çalışmalar yürütüyoruz. Mesela virüs ve bakteri geçirmeyen maskeler, membranlar ya da giyilebilir sensör özellikli tekstil kıyafetler. Hedefe yönelik salım yapabilen enkapsülasyon ilaç malzemeleri, molekülleri, özellikle otomotiv ve uzay uçak sanayinin ihtiyaç duyduğu termal veya mekanik mukavemeti yüksek malzemelerin üretimi çalışılıyor. Yüzeyin fonksiyonelleştirilmesi, antimikrobiyal, su tutmaz, bakteri ve küf önleyici özel yüzeylerle birlikte yapay organ, doku ve biyomalzeme üretimleri konusunda da çalışmalar yürütüyoruz. Merkez altyapımızda Pek çok cihazımız var. Üretimi saydık. Mikro nano teknolojiler ya da makro polimerik üretim sistemlerimiz mevcut. Ama bir de karakterizasyon cihazlarımız var. Burada biz nano boyutlarda görüntüleme de alabiliyoruz elektron mikroskobuyla ya da yapısal veya termal analizlerimizi yapıp mekanik analizlerimizi yürütüyoruz. Peki bizler öğrencilerimize hangi fırsatları sunuyoruz? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Öğrencilerimiz bir defa yenilikçi fikirlerini hayata merkezimizde geçirebiliyorlar. Gerek zorunlu, gerekse gönüllü stajlarını yine merkezimizde yürütebiliyorlar. Tez çalışmalarını da burada yapıp yürütebiliyorlar. Bununla birlikte sektörel bazda ya da akademik bazda çeşitli eğitimler veriyoruz ya da tematik projeler yürütüyoruz sektörle birlikte. Bunlarda da görev alabiliyor öğrencilerimiz. Hibe projeleri, yani TÜBİTAK'ın STAR projeleri, TÜBİTAK 2209A ve B projelerinde görev alabiliyor, bursiyer olabiliyorlar. Burs kazanarak burada çalışmalarını yürütebiliyorlar. Öğrencilerimiz burada gerek üretim sistemlerimiz, gerekse karakterizasyon cihazlarımızla birebir çalışıp aslında işe başlamadan önce iş deneyimi kazanmış oluyorlar ve böylece 1-0 öne geçiyorlar. Gerek altyapı desteğimize, gerek danışmanlıklarımızla bütün öğrencilerimizi Kemal Gözükara yerleşkesinde, Tepekent'te Arel Üniversitesi'ne ve ArelPOTKAM'a bekliyoruz.